Elif'in Düşleri Ayva Bahçesi'nde düş zamanı. Elif ve Selim manav kasasından kendilerine kızak yapmış oyunlar oynuyorlardı. Elif kızağa oturmuş, kızağın ipini tutan Selim ise onu çekiyordu. Daha hızlı Selim, ha ha ha. Kızağı çekmekten yorulan Selim manavın önünde durdu. Yorulmuştu ama çok eğleniyordu. Rüzgardan bile hızlı gittik dedi heyecanla. Elif kızakla kayarken bile çok sevdiği meyve sebzelerinden ayrı kalamamıştı. Kızak eğlencesine katılan portakalın hızdan sersemleyip yeter artık başım döndü dediğini duyar gibiydi. Selim de kızakla kaymak istiyordu. Şimdi sıra bende dedi. Kızaktan inip ipin başına geçen Elif son sürat gitmeye hazır mısın diye sordu hevesle. Ama Selim çok üşümüştü. Tir tir titriyordu. Brrr, çok hızlı gitmeyelim ama rüzgar olunca üşüyorum dedi. Elif oyun oynama fırsatını kaçırmadı. Hemen portakal rolü yapmaya başladı. Elindeki portakalı oynatıp taklidini yaparak hava ne kadar soğuk değil mi dedi. Selim de oyuna katıldı. Manav tezgahından bir ayva alıp konuşturmaya başladı. Aman üşüme portakal kardeş, yerine geç de ısın. Bu oyun çocukları meraklandırmıştı. Selim ayvaya siz ağaçta yetişiyorsunuz değil mi diye sordu. Ayva gülümseyip evet dedi. Ayva ağacında yetişiriz. Acaba ayva ağacı neye benziyordu? İki arkadaş meraklanmışlardı. Ayvaların nasıl yetiştiğini görmek istiyorlardı. O zaman şimdi düş zamanı dedi Elif. Bir anda Elif ve Selim kendilerini ayva ağaçlarıyla dolu bir bahçede buldular. Hava güneşli, etraf yemyeşildi. Arkadaşları bahçesine geldiği için ayva çok sevinmişti. Dünyanın dört bir yanında böyle ayva ağaçları olduğunu anlattı. <clears throat> Dünyalıyım. Yani tam olarak nerelisin? Dünyanın pek çok ülkesinde yetişirim dedi Ayva. Ayva'nın anlatacak daha çok şeyi vardı. Bir sürü vitaminim var. Çok faydalıyım. C, K, A ve E vücudunuzun her yerine iyi gelirim. Kalbe, böbreklere, beyne faydalıyım. Mesela grip olursan iyileşmene yardımcı olabilirim dedi Ayva. Elif, başka? Reçelim ve tatlımı yaparlar diye ekledi Ayva. Çocuklar buna çok sevindiler. Elif de Selim de ev yapımı tatlıları ve reçelleri çok seviyordu. Böylece duş zamanı sona erdi. Çok şekerim dedi Ayva. Hoşça kal. Ayva sayesinde kışı çok sağlıklı geçirdi çocuklar da.